Merhabalar Başaklar, Ağustos ayı enerjilerine hoş geldiniz. Ağustos size şunu hatırlatacak her şeyden önce. Ruhunuzun ve bedeninizin ihtiyaçlarına kulak verin. Bazen geri çekilmek ilerlemenin en güçlü yoludur. Evet, Ağustos'un ilk haftası sizin için maddi manevi değerlerinizi yeniden yapılandıracağınız bir hafta. Ruhsal ve fiziksel kaynaklarınızı dengelemeye çalışacağınız bir süreci başlatabilir. 7 Ağustos'ta Mars'ın teraziye geçişiyle birlikte para, gelir ve harcamalarla ilgili konularda hızlanma başlayabilir. Yeni kazanç fırsatları doğabilir ancak Mars'ın retro, Satürn ve Neptün'le karşıtlığı ortaklıklar veya eşten gelen gelirlerde bazı stresleri ve engelleri beraberinde getirebilir. İlişkilerde maddi konular ön plana çıkabilir. Beklentilerin karşılanmaması, paylaşım dengesizliği ya da geçmişe dair çözülmemiş meseleler gün yüzüne çıkabilir. Harcamalarınıza dikkat etmekte fayda var. Çünkü maddi güvence arayışı ruhsal boşluklardan kaynaklanan harcamalara dönüşebilir. 9 Ağustos'ta Kova burcunda gerçekleşecek olan dolunay, günlük yaşam rutini, iş ortamı, sağlık, sorumluluklar, belki bir iş projesini sonlandırarak uzun süredir ertelediğiniz bir sağlık konusuyla ilgilenerek geçirebilirsiniz. Güneşin Aslan burcundaki retro Merkür'le kavuşumu bilinçaltınızda sakladığınız korkuları ya da içsel kararsızlıkları yüzeye çıkartabilir. Bu dolunay size sağlığınızda, düzeninizde ve hizmet anlayışınıza dair gerçeklerle yüzleştirebilir. 11 Ağustos'ta Merkür Retrosu'nun bitmesiyle beraber zihinsel bulanıklık, iletişimde yaşadığınız karışıklıklar sona eriyor. Artık plan yapma, detayları gözden geçirme ve söyleyecekleriniz konusunda karar alma zamanı. Çok daha net olacaksınız. 12 Ağustos'ta Venüs, Jüpiter ve Sirius hattında kavuşuyor. Bu iki güzel gezegenin kavuşması sosyal çevre, arkadaş grupları, hayallerinizin gerçeğe dönüşmesi ve iyileşme enerjisini beraberinde getirecek. Yeni çevrelere katılabilir, arkadaşlarınız da bu alanlara destek verebilir. Uzun süredir gerçekleştiremediğiniz bir hayali gerçekleştirme fırsatı bulabilirsiniz. 14 Ağustos'ta gökyüzünde büyük bir su üçgeni ve hava üçgeni oluşacak. Kuzey Ay düğümü, Lilith, Venüs, Jüpiter arasında oluşan üçgen ilişkilerinizde şifalanma, duygusal olarak sizleri desteklenmeye götürecek. Hayallerinizi gerçekleştirme yönünde de önemli bir akış başlatacak. Aynı anda Terazi burcundaki Mars, Kova'daki Plüton ve Uranüs arasında bir hava üçgeni oluşacak.
Bu üçgen finansal özgürlüğünüzü kazanmak, yaratıcı projeleri somutlaştırmak ve yeni gelir kaynakları yaratmak için büyük fırsatlar sunacak. 14-22 Ağustos arası gelişen bu enerji gelecek planlarını netleştirmeye, sosyal destek ve yeni çevrelerle bağlantı kurma açısından oldukça güçlü olacak. Ağustos ayının ikinci yarısı sizin için son derece önemli. Çünkü burcunuzda gerçekleşecek yeni ay ile birlikte hayatınızda bir yeni dönem başlayacak. Bu başlangıçlar sarsıcı olabilir çünkü Uranüs kareli bir yeni ay. Sizleri biraz zorlayabilir. Arkadaşlarınızdan güzel haberler getirebilir. Bir proje için cesaretlendirebilir. Geleceğe dair umutlarınızı tazeleyebilir. Duygusal olarak daha açık, daha empatik ruh hali içinde olabilirsiniz. 22 Ağustos'ta Güneş'in burcunuza geçmesiyle sizin döneminiz başlıyor olacak. Kendinizi ifade etmek, görünür olmak, yeni başlangıçlar yapmak için enerjiniz artabilir. Fakat aynı gün Güneş'in Uranüs'te kurduğu kare açı, eğitim, uzak yolculuklar, inanç sistemleriyle ilgili veya yurt dışı bağlantılı işlerle ilgili beklenmedik bir gelişmeyi tetikleyebilir. Planlarınızda ani bir değişiklik ya da zihinsel anlamda sarsıcı bir farkındalık gündeme gelebilir. Aynı zamanda Venüs'ün Şiron'la yaptığı kare açı, geçmişte yaşanmış bir duygusal kırılmanın etkisini yeniden gündeme getirebilir. Özellikle maddi ve manevi bağımlılıklarla ilgili bir yüzleşme sizi hassaslaştırabilir. 23 Ağustos'ta burcunuzda gerçekleşecek olan yeni ay yeni bir sayfa açmanızı destekleyecek. Bu yeni ay ile birlikte dış görünüşünüz, yaşam tarzınız, ilişkileriniz <clears throat> daha fazla ön plana çıkabilir ama dediğim gibi Uranüs'ün sert açısıyla bu değişimler sizi konfor alanınızdan hızla çıkmaya da zorlayabilir. Yeniliklere açık olmanız gereken bir yeni ay. Değişim korkutucu olsa da sizi özgürleştirecek. 25 Ağustos'ta Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. İçsel dünyanızda bilinçaltınız derinleşmeye başlıyor. Bu dönem eski aşklar, unutulmuş duygular ya da bilinç dışı bastırılmış arzular tekrar gündeme gelebilir. Özellikle 27 Ağustos'ta Venüs Plüton'la karşıtlık yapacak. Aşk, bağlılık ve kontrol temalarını güçlü bir şekilde tetikleyebilir. Duygusal krizlere açık bir süreç olabilir. İçe çekilme, kendinizi anlama adına iyi bir zaman. 31 Ağustos'ta gökyüzünde bir kare açı oluşacak. Tabii ki zor. Kariyerinizle ilgili Jüpiter'le Mars arasında oluşacak bu açı. Kariyerinizle ilgili hedeflerinize ulaşma çabasında baskı ve rekabet yaratabilir. Hedefleriniz doğrultusunda motivasyonunuz artabilir ama çevresel engeller sizi zorlayabilir. İnandığınız doğrultuda gitmek kıymetli olacak. Aynı gün Yine kendinize koyduğunuz hedeflerle dış koşullar arasında dengede kalmak zorunda kalabilirsiniz. Duygusal dalgalanmalara açık bir gün. Sevgili Başaklar, bu dönem sizin için bir uyanış, yeniden doğuş ve yapılanma zamanı. Hayatınızı daha bilinçli, daha sağlıklı, daha kararlı bir şekilde şekillendirebilirsiniz. Cesaretinizi ortaya koyma zamanı. Gözünüzü yükseğe diken ama ayaklarınızı toprağa sağlam basmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, beğenip yorum yapmayı unutmayın.